Kronik yara, dünyadaki insan nüfusunun yaklaşık %1,5 ile 2'sini etkileyen bir problem. Birçok sebebe bağlı olabiliyor. Diyabetik ayak bunların en önde geleni. Basınç yaralanmaları diye adlandırdığımız yatak yaraları bunun başka bir örneği. Yanıklar, yanıklara bağlı iyileşmeyen yaralar ve insanlar teknoloji ilerledikçe, sedanter hayat tarzı yayıldıkça daha fazla obezite artıyor, diyabet bunlara bağlı olarak artıyor. Bütün bu yaralar gitgide artmakta. Son dönemde kronik yaralarda kullandığımız yeni, ileri teknoloji kullanan bir cihazımız var. Bu cihazın temel görevi normal klasik tedavilerle yerine koyamadığımız o dokuyu üretmek. Nasıl çalışıyor? Hastadan mezankimal kök hücre dediğimiz yağ dokusundan aldığımız kök hücreleri makine ayırıyor. Biyo yazıcıyla bu dokuyu oluşturuyor. Biz de bu dokuyu hastaya naklediyoruz. Aslında lokal bile yapılabilen bir yöntem ama bazı sebeplerden dolayı ameliyathane ortamında gerçekleştiriyoruz. Bu güncel tedavi yöntemiyle artık her hastaya çok daha ileri, çok daha güzel bir tedavi sunmaktayız.